Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Aydın Kuyucak ilçe merkezinden tüm izleyenlerime sevgiler, saygılar ve hürmetlerimi sunuyorum. Değerli dostlarım, bugün sizleri iki dönüm bir portakal bahçesi tanıtım yapıyorum. Portakal bahçemizin içerisinde 80 adet bu görmüş olduğumuz gibi portakallar mevcut. 80 adet. Tamamen bahçemiz kadastro sokak gibi yola cepheli. Drone görüntülerinde bunu izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Neredeyiz konum olarak? Aydın'a bağlı Kuyucak ilçemiz. Kuyucak ilçemiz nerede? Nazilli'ye yakın bir bölge arkadaşlar. Hemen bulunduğumuz yerde otoyol kavşağına 500 metre mesafedeyiz değerli dostlarım. Altı var, üstü yok. 400'den 500 metre mesafede içerideyiz değerli dostlarım. Kuyucak ilçe merkezine değerli dostlarım 1,5 kilometre mesafedeyiz. Karşımız Aydın, Ankara E5 karayolu. Sol tarafımız, sağ tarafımızda hemen ön tarafımızda otoyol. Değerli dostlarım, karşımızda yine demiryolu mevcut. Ulaşımı kolay olan, kadastro resmi yol olan binek aracımızdan yaz kış girebileceğimiz iki dönüm bir portakal bahçesi. Bir ikinci el araç fiyatına, binek araç fiyatına burası satılık. Değerli dostlarım, bir günde tapu yapabilirim. Görmüş olduğumuz gibi hem bahçemizi gezelim hem çevremizi tanıyalım değerli dostlarım. Evet. Aydın'ın farkı bu. Ne demişler? Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akan yerdeyiz değerli dostlarım. Medeniyetinin çatısının kurulduğu yerdeyiz değerli izleyenlerim. Bakın biz orman filan tanıtmıyoruz. Dünyanın en değerli meyve bahçelerini, bu Washington portakallarını tanıtım yapıyoruz değerli dostlarım. Buranın fiyatı videolarımızın alt açıklama kısımlarına yazacağım. Buranın fiyatı da ucuz. Kendisi de çok güzel, sevimli. Bir evi yıllık gelirini bakabilecek bir yerdeyiz değerli dostlarım. Buranın hem prim fiyatı yüksek, bugün için fiyatı da yarı fiyatı değerli dostlarım. Bakın portakal ağaçlarımızı görüyoruz. 80 adet burada portakal var. Değerli dostlarım, yıllık 10 ton portakal alabileceğimiz bir yer değerli dostlarım.
Yer çok sevimli, harika ötesi bir yer değerli arkadaşlar. Cennetten bir bahçe değerli izleyenlerim burası. Evet, Yüksel Duymaz bulursa böyle yerler bulur. Bizim firmamızın ismi resmi olarak Marka Emlak Grup. Biz markaya hak eden bir firmayız. Bunu çevremize, dostumuza her zaman söyler. Bizler böyle kaliteli, güzel, popüler yerleri Ege bölgesinde bizde vardır arkadaşlar. Oğlum ve ben. Biz yıllarca bu meslekte yıllarımızı bitirdik. Para ihtiyacından değil, böyle bahçelere girdiğim zaman ben dünyaların en mutlu adam oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız ya? İşte güzel Aydın'ımızın farkı bu. Aydın insanların oturduğu aydınlık bölgedeyiz. Zengin bölgedeyiz. Burası ikinci el bir araç fiyatına değerli dostlarım. Aydın'ın en zengin toprakları, hümüslü toprakları. Adam ekin, adam biter burada değerli arkadaşlar. O kadar harika bir yer. Buraya öncelikle kim benden hayırlı olsun kaprosunu atarsa mal onda kalır. Ben faizde kalacağım, seni alacağım. Burası şu anda yarı fiyatını aciliyetten dolayı değerli dostlarım. Buraya acele edin. Bir an önce kapronuzu atın. Ben bunca zaman onlarca mal satan kişiyim. Gelince hayalle karşılaşmıyorsunuz. Ne diyorum? 2 dönüm yerin tapusunu alıyorsunuz. Bitti. Pazarları benimle yapıyorsunuz. Minimum bir indirim yazacağım değerli dostlarım. Gönül alma için. Ben hep böyle ucuz ucuz yerleri ararım, bulurum. Bakın arkadaşlar, yerleri dökülmüş. O kadar güzel, harika bir yer ki mükemmel ötesi arkadaşlar. Evet. Bu portakal ağaçların içerisini, tapusunu tamamen siz alıyorsunuz. Değerli dostlarım. Tarlamızın sınırı bu yeşil olan yerler. Değerli dostlarım. Şuna bakın ya, o kadar güzel, o kadar harika, mükemmel ötesi bir yer. Arkadaşlar buraya kaçırmayın, hiç düşünme payı da bırakmayın. Böyle yer ben her zaman düşürüp bulamam. Evet. Değerli dostlarım, portakal kasalarda gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi artık portakal toplama mevsimi.
Gösterdim oğlum her yerine. Müşterilerimiz her yerini görsün oğlum. Şurayı görmedim, burayı görmedim demesinler. Burada videoyu sonlandıralım oğlum. Evet değerli arkadaşlar, konum olarak tekrar söylüyorum. Nazilli ile aramız tam tamına 5 dakika mesafe. Aydın Ankara yolu üzeri E5 karayolunun arkadaşlar 500 metre içerideyiz. Otoyol kavşağı da 400 metre mesafe. Nazilli dediğim gibi 5 dakika, 2 dakika ilçe merkezindeyiz. Kadastro yola bu bölge drone görüntüleri izleyiniz arkadaşlar. Komple cephe 80 adet böyle bir verimli yer. İkinci el bir araba parası. Videolarımızın alt açıklama kısımlarına yazıyorum fiyatı. Minimum bir indirim yapacağım. Değerli dostlarım. Buraya tiny house evi koyabilirsiniz. Yatırım olarak alabilirsiniz. Çok prim yapar buraları değerli dostlarım. Şu anda yarı fiyatını burası. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi, şükranlarımı, hürmetlerimi sunarken kanalımı lütfen unutmadan abone olunuz. Aydın'da Ege bölgesinde ne var ne yok ben Yüksel Duymaz'dan temin edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olun. Sevgili izleyenler.